Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomda arkadaşlar sizlere arkadaşlar nasıl böyle cümle yazarız onu göstereceğim arkadaşlar. Baş menüye basıyoruz şuraya. Orada arkadaşlar detaylı anlatım yapacağım yani. Diğer edit item edit'e basıyoruz. Sonra arkadaşlar enter text yazıyor mesela diyelim. Ne diyelim, ben şöyle bir şeyler yazdım arkadaşlar. Sonra ise arkadaşlar şu set text'e basıyoruz. Böyle işte çıkıyor arkadaşlar. Burayı sildiğinizde de çıkmış oluyor arkadaşlar. Şimdi o şeyi silmek için arkadaşlar çarpıya basıyorsunuz. Yani böyle siliyorsunuz arkadaşlar, bunu gitmiyor. Çarpıya da basıyorsunuz. Bu şekilde yapıyorsunuz arkadaşlar. Böyle dizi falan yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar ev ıtları göstereceğim size. Yani villa ıtları gibi gibi işte arkadaşlar. İlk baş buraya basıyoruz. Bunu ben arkadaşlar size bir tane videomda göstermiştim arkadaşlar ama tekrar göstereyim. Menüye basıyoruz. Diğer edit item edit'e basıyoruz. Sonra arkadaşlar size diğer edit çıkıyor. Item'e basıyoruz. Sonra arkadaşlar props'a basıyoruz. Şu props'a. Sonra ise arkadaşlar ben size bunu bir tane videomda anlatmıştım arkadaşlar. Bir sonraki videomda. Sonra arkadaşlar burada it yazıyor zaten. Birinciyi göstereyim. Ve arkadaşlar bu şekilde yazıyoruz. Sonra arkadaşlar buraya değil de bu oka basıyoruz. Sonra arkadaşlar content diyor. Bazen hata yapabiliriz. O yüzden tekrar yazıyoruz. Downlink'a basıyoruz. Sonra arkadaşlar oka basıyoruz. Ve arkadaşlar son çarpıya basıyoruz. Hemen herkes arkadaşlar. Ben arkadaşlar hemen gideyim. Evet arkadaşlar evimize gelmiş bulunuyoruz. Böyle havuzlu bir ev arkadaşlar. Bir katlı bir eve benziyor. Yani arkadaşlar bence siz içini gezersiniz diye düşünüyorum. Evin çünkü arkadaşlar zamanımız gidiyor. Neyse o zaman ikinci ide geçelim. Evet arkadaşlar ben şu anda yazdım arkadaşlar. Siz de bu şekilde yazın arkadaşlar. Yazın diye düşünüyorum. Oka basıyoruz. Bazen arkadaşlar ben de hata yapabilirim. O yüzden düzeltsem arkadaşlar hemen yazmayın yani. Ay düştüm. İlk başta arkadaşlar buraya basmıyorsunuz. Şurası dolsun. Öyle basıyorsunuz. Neyse arkadaşlar şimdi o zaman oraya yere gidelim. Evet arkadaşlar evimize geldik arkadaşlar. Evimiz bu şekilde oluşmakta arkadaşlar. Burada yılbaşı ağacımız falan var. Bence şık bir ev. 2 veya 3 kat arkadaşlar. Bilmiyorum. Ben belirlerini görmedim. Neyse o zaman ikinciye geçelim.
Evet arkadaşlar, ben bunu da yazdım. Şimdi o kapattım. Bazen ben de yapabilirim. Tekrar söyledim. Doğru like'a basıyoruz. Şimdi bekliyoruz arkadaşlar. Ev yok. Zaten arkadaşlar ev yakınmış. Videoda hemen gidebilirim diye düşünüyorum. Aa, oha arkadaşlar, bu ev mi? Evet arkadaşlar, bu evmiş. O ev silindi arkadaşlar ve bu ev geldi onun yerine. Şu şekilde bir ev arkadaşlar. Şu şekilde. Şuraya da görün. Neyse arkadaşlar, devam edelim. Bu da arkadaşlar bir villamız. John diyor. Ve doğrulanıyoruz. Bekliyoruz. Hemen olursun arkadaşlar. Bunun da olmasını bekliyoruz. Öyle açıyor arkadaşlar. Bekliyoruz. Evet, şimdi bakalım. Hemen gidelim. Evet arkadaşlar, bu villamız da bu şekilde arkadaşlar. Ben de şifre güzel ama siz bilirsiniz. İstediğinizi yapabilirsiniz. Ben size karışmıyorum. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videomda. Evet arkadaşlar, bu villamızın adı da bu şekilde. Hemen okuyoruz ve bekliyoruz. Şimdi arkadaşlar yakın olduğu için video da yapmayı tercih ediyorum. Yani arkadaşlar ben yakınları. Oha arkadaşlar, ev silindi ve bu ev geldi. Yanlışlıkla arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ederim. Ve de arkadaşlar şurada bisiklet eklendi. Sweet eklendi. Her neyse arkadaşlar, bir önceki evimize gitmeyi düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bu da sonuncu videomuz olacak arkadaşlar. Yani arkadaşlar abone ve like getirirsiniz. Yani arkadaşlar ben sizden her zaman arkadaşlar 5 like istiyorum. Aslında arkadaşlar çok abonelerimiz olursa arkadaşlar ben sizden 100.000 like isterdim. 100 like isterdim arkadaşlar. Neyse. Videomuza geçelim. Bu evimiz de bu şekilde arkadaşlar. Çok güzel bir eve benziyor ama küçük bir ev yani. Neyse arkadaşlar. Bu da bizim sonuncu evimiz olmuştu arkadaşlar. Yani videomuz fazla uzun sürmesini çok istemem. Sonraki zor beklemeye edelim. Her neyse Arkadaşlar videomu artık sonlandırıyorum arkadaşlar. 5 dakika dediğim gibi arkadaşlar. Size arkadaşlar öteki ıtları göstereceğim arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, videom bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı, aşağıdaki bildirimleri açmayı unutmayın. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum. Bay bay.